AKINSOFT LimonDesk departman, kullanıcı ve sohbet butonu ekleme işlemleri. Sitenizdeki ziyaretçilerin LimonDesk üzerinden destek almak istedikleri zaman ilgili ve doğru departmanla iletişime geçmeleri için departman tanımlarını yapmanız gerekmektedir. Departman tanımlarını LimonDesk yönetim panelinde bulunan sol taraftaki Bileşenler, Departman menüsünden sağlayabilirsiniz. Sağ tarafta mevcut departmanları görüntüleyebilir ve düzenlemesini yapabilirsiniz. Sol tarafta bulunan departman ekle kısmından ise başlık ve dilerseniz departmanınıza ait olan e-posta, sıkça sorulan sorular U R L'si ve açıklama girerek kayıt işlemini yapabilirsiniz. Departman tanımlama işlemlerini yaptıktan sonra kullanıcı ekleme işlemlerine geçebilirsiniz. Kullanıcı ekleme işlemlerini sol tarafta bulunan kullanıcılar menüsünden sağlayabilir ve daha önce kaydetmiş olduğunuz kullanıcıların düzenlemesini yapabilirsiniz. Yeni bir kullanıcı oluşturmak için yukarıda bulunan yeni operatör butonuna basınız. Daha sonra operatörünüze ait olan isim, e-posta, departman seçimi, davetiye mesajı, şifre ve yetkilerle alakalı ayarları yaparak kaydet butonuna basınız. Kullanıcılarınızı tanımladıktan sonra artık LimonDesk sitenize ekleyebilirsiniz. LimonDesk'i sitenize ekleyebilmek için bir sohbet butonu tanımlamanız gerekmektedir. Sohbet butonu tanımını sol taraftan Bileşenler, Sohbet butonu menüsünden yapabilirsiniz. Sağ tarafta varsayılan olarak bir adet sohbet butonu gelmektedir. Dilerseniz bu sohbet butonunu düzenleyebilir ya da sol taraftan yeni bir sohbet butonu ekleyebilirsiniz. Sohbet butonu ekleme işlemini yaptıktan sonra ilgili sohbet butonu düzenle diyerek düzenleme işlemine başlayabilirsiniz. Sohbet butonunuzun başlığını, şeklini, yapılandırma ayarlarını yaptıktan sonra en aşağıda bulunan sohbet butonunun kullanıldığı siteler kısmına domain adresinizi veya domain adreslerinizi yazmanız gerekmektedir. Bu işlemleri yaptıktan sonra kaydederek yukarıda size verilen script kodunu sitenizin body etiketleri arasına yapıştırmanız gerekmektedir. Body etiketleri arasına yapıştırmış olduğunuz script kodu sayesinde sitenizde canlı destek butonunuz bu şekilde görüntülenecektir.